Evet, bugün on beş Şubat iki bin yirmi üç Pazarcık merkezi depremin onuncu günü Pazarcık'tayız. Buradaki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. İlk günden beri Mezopotamya Ajansı muhabirleri olarak ben ve arkadaşım Azad Altay hem Pazarcık merkezde hem Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde hem Türkoğlu, Dulkadiroğlu, ondan sonra Çağlan Çeltik e, ve Pazarcık e, köylerini, bu köylerde yaşanan gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Şimdi de Pazarcık merkezdeyim. Depremin onuncu günü. Artık yavaş yavaş insanlar acılarıyla yüzleşmeye başlıyorlar, yas tutmaya başlıyorlar. Tabi burada ilk günden beri bu insanların yaralarını sarabilmek için ülkenin ve dünyanın dört bir yanından insanlar buraya gelmişti. Tüm deprem bölgelerinde olduğu gibi. Şu an Fatih Mahallesi'nde de çadırların kurulduğunu, yine sivil toplum örgütlerinin çadırlarının burada kurulmuş olduğunu ve insanlara yardım ellerini uzattıklarını, dayanıştıklarını görüyoruz. Fatih Mahallesi'nde hemen KESK koordinasyon çadırlarını görüyoruz. Burada KESK'liler insanların yaralarını sarabilmek için uğraşıyor. Yine Silopi Belediyesi ikinci günden beri burada aşevi de kurmuş. Burada sıcak yemek dağıtılıyor depremzedelere. Fatih Mahallesi'nin özellikle bu bölgesinde ciddi bir yıkım olmadığını söyleyebiliriz. Evet, yıkılan binalar var ama ayakta kalan binalar yıkılan binalardan çok daha fazla. Burada da birçok çadır yan yana kurulmuş ve bu çadırlarda sobalar kurulmuş. İnsanlar ilk günlerdeki gibi en azından o soğuk havaya, dondurucu havaya maruz kalmıyorlar. Hemen büyük ağır hasar almış bir binanın yanı başında bu boş alanda Burada birçok noktada kuaförlerin de gönüllü bir şekilde geldiğini gördük. İnsanlar bu gönüllü kuaförlere gelerek hem saçlarını kesiyorlar hem de bir nebze olsun onlarla muhabbet edip bu dayanışmayı görüp birazcık olsun muhtemelen mutlu oluyorlardır. Evet, AFAD çadırları var. Silopi Belediye'nin aşevi var. KESK koordinasyon çadırı var. İnsanların çadırları var. Herkes depremzedelerin yaralarını sarmak için uğraşıyor, çabalıyor. Artçı depremler devam ediyor. Sabaha doğru yeniden bir artçı deprem hissettik. Ben uyumuyordum. Saat üç civarıydı. Ve şiddetli bir şekilde yeniden sarsıldık. O yüzden bu artçı depremlerde insanların hayatını etkiliyor. Ağır hasarlı binalara girmemek gerekiyor. Evet, burada da çocukların yüzlerini göstermek istemiyorum ama hemen şöyle göstereyim. Seyyar berberler, seyyar kuaförler böyle çocukları tıraş ediyor. Büyükleri tıraş ediyor. Burada üç kişi aralıksız insanların saçlarını kesiyorlar. Günlerdir çünkü insanlar herhangi bir şey yapamıyorlar. Yavaş yavaş yeniden hayatın normale dönmesi için herkes elinden geleni yapıyor. Fatih Mahallesi'nde biraz önce de söylediğim gibi çok büyük bir yıkım geliş oluşmamıştı. Sadece Cengiz Topel mahallesiyle sınır olan noktalarda ve yine ana caddeye olan ana caddeye yakın binalarda e, hasar vardı, yıkım vardı. Mesela karşımda Umut Apartmanı var, Avuçan Apartmanı var. Yine burada İlhan Apartmanı, yanındaki apartman, onun bitişindeki apartman, üçü ayakta ama hemen görüyorsunuz arkasındaki başka bir apartman yerle bir olmuş. Diğer apartmanın da, ayakta kalan apartmanın da ön duvarını, ön cephesini yıkmış yıkımla birlikte. Burada da çadırlar.
Evet, Fatih Mahallesi'nde zemin katın, yani giriş katının kolonları kırılmış ama neyse ki bina yıkılmamış, ayakta kalmış. Bu evlerde de burası, evet, Özgüner Apartman. Yine sağımda solumda gördüğünüz gibi ayakta kalan binalar var. Fatih Mahallesi'nde özellikle ayakta kalan bina, bina sayısı çok daha fazla. Bu da bu bölgede en azından can kaybının neredeyse hiç olmamasına sağladı. Bazı binalar ağır hasarlı ama yapı denetim yaptığı incelemeler sonucu binalarda oturulup oturulamayacağına karar verdikten sonra insanlar tabii eğer cesaret edebilirlerse evlerine girecekler. Ancak şu an bugün depremin onuncu günü ve herkes dışarıda, hiç kimse evlerine girmiyor. Evet, Fatih Mahallesi'nde burada maalesef yıkılan, enkaza dönüşen bir bina var. Hemen yanındaki binalarda da hasar var. Arkasındaki yapı kısmen çökmüş. Birinci kat çökmüş ama diğer katlar ayakta. Burada da yan yatmış bir bina. Yani bunların tamamı, bu ağır hasarlı ve yan yatmış binaların tamamı yıkılacak büyük ihtimalle. Evet. Pazarcık merkezdeyiz. Fatih Mahallesi'ndeyiz. Hemen karşımda gördüğünüz Gazal Apartman. Bu sokak o apartmana çıkıyor. O apartmana kadar sağlı sollu yıkılan bina yok. Çatıları zarar görmüş, yıkılmış binalar var. Ama bu sokakta bütün yapılar ayakta. Mesuloğlu Apartman ve yanındaki binalar, kolonları dahil sanırım çatlaklar oluşmuş ama yıkılmamış. Aslında bu binaların bazıları artçı depremlerle, yani her bir artçı depremde çatlaklar biraz daha derinleşiyor. Biraz daha dökülmeler oluyor ve ağır hasarlı binalar yıkılıyor. Burası Fırat Apartmanı.
Şu sokak üç yüz dördüncü sokaktı. üç yüz dördüncü sokak üzerindeki yapılarda neyse ki zarar yok. Evet. Helikopterler de sık sık sabahtan beri burada. İki tane helikopter arka arkaya gördünüz. Bunlar da acil yardım malzemelerini deprem bölgelerine ulaştırmaya çalışıyorlar. Bu caddenin üzerinde yukarıya doğru çıktığımızda Cengiz Topel Mahallesi'ne çıkıyorduk. Ve bu cadde üzerinde gördüğünüz gibi yapılar ayakta. Ama hemen şimdi bu Yes Market'in bulunduğu yapıyı göstereceğim size. Tabii öncesinden şu sokağı da göstereyim. Şu sokakta biraz önce gösterdiğim yapılar vardı. Şu sokakta mesela bir, iki, üç yapı yıkılmış ve onları diğer sokakta ilerlerken size göstermiştim. Onun dışında diğer binalar ayakta. Evet, bu Yes Market'in bulunduğu apartman. Apartman yan duruyor şu an. Yani çok büyük bir tehlike arz ediyor olabilir. O yüzden muhtemelen yapı denetiminden sonra, evet, yani çok büyük tehlike. Ben yani ilk gün bu apartmanın bu kadar yan durduğunu görmemiştim. Yani birkaç günde buradan gidip geldik. Yine bu kadar yan görünmüyordu. Acaba artçı depremlerde mi böyle oldu diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Şu tarafa, yola doğru, yani bu Yes Market tabelasının olduğu yöne doğru bir meyil var. Gazi İlkokulu burası. Okul ayakta, duvarlarında dökülme var. Hemen bu Hasan Koca köyüne, yine Memiş Kahya'ya giden yol. Bu yolun üzerinde bulunan Melina Mini Market yıkılmıştı. Araçlar zarar görmüştü ama yanı başındaki diğer apartmanlar duruyor. Evet, dikkat etmem lazım çünkü yerler buz.
Evet, bu apartman da hemen Melina Mini Market'in yanındaki apartman da ayakta. Şurada da görüyorsunuz çadırlar kurulmuş. İnsanlar sabah kahvaltısını yapıyor. Engelliler var aslında. Yani insanlar her şeylerini evlerinde bırakıp kendilerini dışa, dışarıya attılar. O deprem anında özellikle özellikle tabii evleri yıkılmayan yurttaşlardan söz ediyorum. Düşünün, yaşlılar protez dişlerini bile alamadı ve günlerdir protez dişi olmayan yaşlılar var. O yüzden aslında hani gezdikçe, dolaştıkça, insanların yaşamına temas ettikçe ihtiyaçlar da belirmeye başlıyor, ortaya çıkmaya başlıyor. Bu da bence çok önemli bir konu. Özellikle aslında ağzında protez dişi olup o gün depremde protez dişlerini evlerinde bırakıp kendilerini dışarıya atan yaşlılara da yardımcı olmak gerekiyor ve hemen belki de diş hekimlerinin böylesi bir kampanya başlatabilmeleri çok önemli olur. Burası Özel Pazarcık Anka Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi. Şurası da Ali Şıkyürek Apartman. Bunlar bu, bu sıra üzerindeki apartmanların tamamı neredeyse bu Memişkahya Köyü yolu üzerindeki apartmanlar ayakta. Evet, Umut Apartman. Yıkılan yapı burada çok az arkadaşlar. Yani sizler bazen videoların altına yazdığımız haberlerin altına yorumlar yazıyorsunuz. E, şu mahalleye de gidebilir misiniz, şu mahalleyi de görüntüleyebilir misiniz diye. E, çok ağır hasar olmayan, kayıpların olmadığı yerlere mümkün mertebe hemen gitmiyoruz. Önceliği diğer mahallelerdeki durumlara veriyoruz maalesef. O yüzden bu Fatih Mahallesi'nin bu noktalarını e, günlerdir gözümüzle gördüğümüz için çok fazla paylaşma ihtiyacı da belki hissetmiyorduk. Evet, burada eski yapılar var ama yanılmıyorsam buralar boştu. Onlar da ayakta, sadece döküntüler var. Bu Baygün inşaat binası. Bunların tabi ayakta kaldığına Lale Apartman burası. İnsanlar apartmandan eşyalarını çıkarıyorlar. Büyük bir tehlikeyi göze alarak tabi.
Yine burada Yatılı Bölge Okulu'nun bahçesi var. Daha önce göstermiştik sizlere. Burada çadırlar kurulmuş çok sayıda ve insanlar bu çadırlarda soğuktan korunuyorlar. Hemen okulun bahçesi burası. Evet, Sunna Apartman ayakta. Sunna Apartman'ın arkasındaki yapı daha önceki birçok videomuzda da görmüştünüz, yıkılmış. Şurası Yatılı Bölge Ortaokulu ve bu Yatılı Bölge Ortaokulu'nun bahçesinde sıra sıra çadırlar kurulmuş. İnsanlar soğuktan korunuyor. Çocuklar oyuncaklarıyla oynuyor. Yatılı Bölge Okulu'nun durumu böyle. Erkek pansiyonu var karşıda. Hemen yanında kız pansiyonu var. Bu iki yapı da okulla birlikte ayakta. Yani Yatılı Bölge Okulu'nda en azından ölüme sebebiyet verebilecek, enkaza dönüşebilecek bir yapı yok. Yılmaz İnşaat şurada. Bu cadde Alevi Kültür Derneği ve Cemevi'ne giden cadde. Biraz önce o caddeden sizlere durumu aktarmıştım. Oranın durumunu aktarmıştım. Birçok çadır kurulmuştu orada. Yine Silopi Belediyesi'nin aşevi ve KESK koordinasyon çadırları oradaydı. Kimi gönüllüler e, burada insanların saçlarını kesiyordu, kuaförlük yapıyordu. Burası Cihansel Apartmanı. Bu caminin minaresi arkadaşlar tamamen yıkılmış. Cami ayakta ama minare yerle bir olmuştu. Yatılı Bölge Okulu'nun arkasındaki tek katlı bir yapı çatı kısmı çökmüş. Burası da Memişkahya yolu üzerinde yine Hasan Koca köyü yolu üzerindeki Demiroğlu petrol istasyonu, hemen yanında bir bina yerle bir olmuş, enkaza dönüşmüş. Onun dışında bu bölümde yıkılan bina neredeyse yok. A T Y yapı var en ileride, o binaya kadar, ondan sonrasına kadar da benzer bir şekilde. Burada da Mehmet Teke apartmanı hemen köşe başında ve yanındaki apartmanlar ayakta. Duvarları patlamış. Yani zaten dışarıdan aslında iyi gibi görünen Birçok apartmanın iç kısmı oturulacak gibi değil. Duvarlar patlamış. O yüzden yapılacak incelemeler sonucunda insanların yeniden bu yapılarda kalıp kalmayacağına karar verilecek. Bu ilk günlerde yapılan derme çatma bir çadırdı. Belli ki bu çadırlarda kalanlar ya AFAD'ın çadır kentlerine geçti ya da başka noktalarda kurulan çadırlara yerleştiler ya da başka bir kente gittiler. Bilemiyorum. Ama şu an buralarda kimse yok.
Altı kişi orada öldü evladım.
altı kişi yaşamını yitirdi.
Altı öldü, altı kişi. İki tane çocuk, iki tane gelin, iki tane de adam.
Saat Evet.
Altı tane. Bir tane de kurtuldu, he, iki aile.
Yani iki aile, iki aile yok oldu. Bir kişi mi kurtuldu sadece bu bina?
He, iki aile. Başka kimse yoktu. Öteki de kurtuldular. He, kurtuldular oğlum.
Ötekilerin tamamı kurtuldular şükür.
He.
Çok iyi. Siz buradaydınız Cem Mert apartmanında mı yoksa ha bu tek katlı yapıdaydınız?
Yok evladım, burada yok abi. He.
Evin içi çok enkaza mı dönüşmüş?
Ve berbat. Ne kap kaldı, ne kazap kaldı. Dolaplar kilitlendi birbirine. Dışarı görünüyor ki, görünen kök alıp istemez evladım.
Evet, aynen aynen öyle.
He.
Hemen Cem apartmanın yanında teyzenin kaldı.
Ha korkmuyor. Ha, bu da öte taraf çökmüş, öte taraf.
Evet, evet.
Biz bir de bundan korkuyoruz.
Hı hı.
Üstüm üstümüzde yıkılırsa.
Evet, o yüzden çok dikkatli olmalısınız teyze.
Sağ ol evlat, sağ ol Allah sizi.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ ol evlat.
Burası Fatih Mahallesi üç yüz on altıncı sokak, üç yüz on altıncı sokak ve bu yapı hemen öndeki binaya yapışıktı. İkisi çocuk, altı kişi yaşamını yitirdi. İki aile. Yani üç kişilik, üçer kişilik iki aileye maalesef bu enkazlar mezar oldu. Cansız bedenleri bu enkazın altından çıkarıldı. Onun dışındaki yurttaşların tamamının sağ salim kurtulduğunu anlattı teyze. Evet, Fatma Akarsu Apartmanı. Fatma Akarsu Apartmanı enkazında altı kişinin cansız bedeni çıkarıldı. Hemen bu arkadaki apartmanla bitişik bir yapıydı burası. Evet, Fatih Mahallesi'nde aslında dediğim gibi çok büyük bir yıkım yoktu bu kesimlerde ama yukarı kesimlerde vardı. Onları da daha önceki yayınlarımızda sizlere göstermiştik. Şimdilik bu yayını burada kesiyorum. Diğer mahallelere de uğrayacağız. Varsa yeni bir gelişme onları da sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz.
Mezopotamya Ajansı'ndan gazeteci arkadaşım Azad Altay ile birlikte on gündür Pazarcık ve çevre köyleri, Maraş'ın Türkoğlu ilçesine bağlı köyler, Dulkadiroğlu ilçesine bağlı köyler, yine Çağlan Çertik'ti sanırım. Oraya bağlı köyler, Pazarcık'ın köylerini elliye yakın köy gezdik ve her köyde de bilanço ağırdı maalesef.